Amin. Çağrı Bey bizlerle, biliyorsunuz Güllü olayında kendisi de tanık olarak gelmişti. Zeynep Hanım bizlerle, eşi de burada. Zeynep Hanım'ın da oğlu Tuğ Çetesi'nin üyesi olduğu iddia edilen Tuğrulan tarafından arkadaşıydı ama ağzından vurulmuştu. O da oğlunun hakkını savunmak için buraya geldi. Güllü Hanım'ın olayında da, şüpheli ölümünde de birçok gelişme oldu. Hafta sonu olan bir gelişmede başsavcı ikinci savcıyı dava dosyasına atadı. Şimdi bu çok önemli bir gelişme. Bir bu, bunu Hasan Hocama soracağım ama ikinci olarak da ay Kervan neler dedi öyle. Kervan Bey biliyorsunuz Güllü Hanım'ın damadı. Yani şimdi imam nikahlı birine de damadı demek çok doğru olmasa da öyle diyelim. Damadı dedi ki beni tehdit ediyordu Tuğyan, beni ormana kaçırdı. Tehdit etti. Ailemle tehdit etti, çocuğumla tehdit etti. Ben artık her şeyi anlatacağım dedi. Ve daha neler dedi neler. Yani Kervan Bey de bizi şaşırttı açıkçası. Şimdi hocam ilk önce şunu sorayım. İkinci savcının atanması ne demek dava dosyasına?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz soruşturmanın, daha doğrusu olayın ilk başlarında bu olayın bir kaza olduğuna neredeyse herkes gibi savcılık da kanaat getirmiş. Hatta bir televizyon yayınında bir kişi savcıyla görüştüğünü ve bu noktada savcının fikrinin de bu olduğunu söylemişti.
Evet.
Yani bu bir kaza diye söylemişti.
Evet.
Hatta biz orada şu yorumu yaptık. Dedik ki savcılık görüşünü soruşturmanın başında açıklamaz. Soruşturmanın en sonunda ya kişiyi suçlu bulur, iddianame hazırlar ya da suçsuz bulur, takipsizlik kararı verir.
Tabii.
Savcının görüşü en sonunda belli olur. Şimdi böyle bir savcının görüşü sanki önceden belliymiş gibi bir algı da yaratıldığı için başsavcılık bence ikinci savcıyı da bir şekilde soruşturma dosyasına atarak aslında savcılığın soruşturma dosyasını detaylı bir şekilde, ki şu an öyle, detaylı bir şekilde yürüttüğünü ve kamuoyunu tatmin edecek bir sonuçla karşı karşıya bırakacağını söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani en baştaki bu savcılığın zaten takipsizlik verecekmiş, zaten suçlu görmüyormuş Tuğyan'la işte Sultan'ı gibi, kaza olduğunu düşünüyormuş gibi bir algının aslında olmadığını, savcılığın topyekün olarak bu soruşturmayı derinlemesine araştırdığını, hatta bu soruşturmadan kaynaklanan başkaca suçlar varsa çete mete olayları vesaire, onlarla da ilgili değerlendirme yaptığını bence kamuoyuna göstermeye çalışıyor.
Kaza olduğunu düşünüyormuş gibi. Bence ikinci savcının atanması iyi oldu. Çünkü çok karşıt fikirli olanlar da vardı.
Çok iyi oldu.
Belki şimdi hep birçok dosyada da bunu gördük. Bir kanaat baştan oluşursa, bir ön yargı diyelim, Belki soruşturmanın seyrini ya da davada savcının hazırladığı o soruşturma dosyalarını bence etkiliyor diye düşünüyorum.
Çok haklısınız.
En azından bu kanaati oluşmamış birinin ya da farklı fikirdeki birinin soruşturmanın içinde olması bence çok daha iyi olacaktı.
Bravo.
Birçok delillerin de eklendiği, hatta bu ses kayıtları analizinde bizim ummadığımız şeyler olduğuna dair de bazı duyumlar alıyoruz. Tabii ki biz bu ses kayıtlarının da netleşmesini TÜBİTAK'tan bekliyoruz. Ama birçok, yani bu ses kayıtları gelmeden önce birçok aslında söylemiyle birlikte geliyor. Ses kayıtlarından çok farklı şeyler çıkacağını söylüyorlar. Şimdi Kervan Bey'in ses kayıtlarına geleceğiz. Sonrasında Zeynep Hanım'la da konuşacağız. Zeynep Hanım, nasıl oldunuz bu arada?
Daha iyi Esra Hanım. Fizik tedavisi daha yeni bitti.
Hı hı.
Daha iyi. Ağzından, dişlerinden şu an bir tedavi sürecimiz var. Ona devam ediyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Peki bir eksiklik, aksaklık ya da bir engel kaldı mı?
Hayır, kalmadı Esra Hanım. Şu şekilde sadece dişleri yok.
Hı hı.
Çünkü damakları merminin girdiği yerden, kurşunun girdiği yerden parçalamış kemiklerini, damaklarını. Şimdi bir vücudundan bir kemik alınıp damaklarına nakil yapılacak. Daha sonra da dişleri inşallah yapılacak.
Yani o fotoğrafı gördüm, yani gerçekten çok etkilendiğim fotoğraflardan biri oldu. Çünkü o gün Tuğrul'un babası anlattığında sanki sinek ısırmış çocuğu gibi anlatıyordu ama hiç, yani fotoğrafları gördüğümüz için hiç basite indirgenecek bir şey değil. Korkunç bir şey.
Hı hı.
Çocuğun yaşadığı acıyı düşünemiyorum bile.
Evet, kesinlikle Esra Hanım. Yani çok acılar çekti. Gırtlağı delikti, entübeydi, entübe oldu. İkinci kez damarları patladı. Servise çıktıktan sonra damarları patladı. Tekrardan müdahale etmek zorunda kaldılar. İkinci ameliyata girdi. Yani evet, zor süreçlerde ailece atlatıyoruz.
Çok zor bir süreç.
İnşallah atlatacağız.
İnşallah, inşallah. Hem hastane süreci zordu hem diğer yaşadıkları.
Hı hı.
Şimdiden sonra da hukuk mücadelesi başlatıyorsunuz.
Evet, evet Esra Hanım.
O da zor bir süreç ama olması gereken o. En azından adalete olan inancı sağlamlaştırması açısından da bence bu savaşınız önemli. Şimdi gelelim Kervan Bey'le ilgili birçok iddialar oldu. Hatta Kervan Bey'in avukatı biliyorsunuz bizim programa da Merve Hanım bağlanmıştı. Onunla ilgili açıklamalar yapmıştı. Bir de bizim programa işte Kervan Bey'le ilgili böyle konuşuldu, şöyle konuşuldu diye bir şeyler de açacağını, hani bir daha konuşulursa bir dava mı açarım dedi. Bir şeyler söylemişti yani, onu da tam net bilmiyorum. Ama Kervan Bey akşam bir sosyal medya yayınına katıldı. Orada inanılmaz şeyler söyledi. Tuğyan beni kaçırdı, çocuğumla tehdit etti, işte silahımı almaya çalıştı, benim için neler neler neler. Hazır mı arkadaşlar? Şunu bir izleyin ve şoka girin yani. İzleyelim.
Ben bir şeyim yok. Benim telefonumu vereceğim. Buyurun bakın. Ben bu kadınla neyim var? Bir de bu kadın neler yapmış bana. Her şey orada belli olacak. Bu kadar. Bu kadar. Neden? 1,5 aydır annesi vefat etmiş. Sadece benim mesajlarımı silmeye çalışıyor. Hayırdır? Benden ne istiyorsun? Ben yani çok şeyler biliyorum. Ben bu hafta detaylı olarak size anlatacağım. Siz de herkes şaşıracak. Yani gerçek yüzünü bilmiyorlar. Gerçek yüzünü anlamıyorlar. Ya neler neler bana yapmış siz anlamıyorsunuz. Ya beni çaldı, beni kaldırdı, beni şey yaptı, çocuğuma tehdit etti, beni tehdit etti, beni ormana götürdü. Ya ağzımı açmayın. Bu insan dışarıda kalmaması lazım. Ben hangi yayında çıktım, bunu yayınlayacağım. Bana Tuğyan ne yazmış? Ferdi Bey saçını kesmiş, sen de öyle yapacağım. Bak Tuğyan yandı. Ne için? Gerçek şeyler için. Ben yalan dolan...
Sanıza ne diyor Ferdi Bey saçını kesmiş, senin saçını da öyle mi yapacağım diyor. Aa, tehditlere bak. Ormana kaçıracağım, şey yapacağım. Tuğyan erkek olarak Kervan'ı tehdit ediyor. Şimdi erkek olarak diyorum ya, normalde çok alıştığımız bir şey olmadığı için de söylemek istiyorum. Devam edelim.
Bana Tuğyan ne yazmış? Ferdi Bey saçını kesmiş, sen de öyle yapacağım. Bak Tuğyan yandı. Ne için? Gerçek şeyler için. Ben yalan dolanım yok. Ben kendim Kervan olarak konuşacağım. Ben Tuğyan'da 6 aydı yoktum. Neden yoktum da şey de belli. Hep bu adamla, şu adamla, bunuyla, şunuyla olmuş. Beni çalmış. Beni hırsızlık yapmış. Her şey yapmış.
Torbacılarla bile oluyormuş ya. İyi.
Mesela yarın öbür gün Tuğyan çıksa bu iş içinde Çiğdem eli var.
Çiğdem de var.
Çiğdem Hanım çok eli var bunun işin içinde.
Çiğdem, Tuğberk, Tuğyan.
Hayır hayır bakın siz bir şey bilmiyorsunuz Ferdi Bey. Evet. Ben hepsi belgeler yanımda var. Tuğyan bana mesaj atmış. Ya oldum, beni dövdüler. Kim dövdü? Şimdi bir insan kapıya vuracak. 5 saniyede nasıl insan çıkacak? Ya öyle bir şey mi var? Eğer plan olmasa bu nasıl?
Bir saniye ya, iki saniye.
Ya 2 saniyede çıkıyor.
Diyor ki Kervan Bey de aslında şüphelerini. Ben diyor kapıyı hani orada görülen şeyde çıkıyor dışarı. Tuğyan'la arkadaşı işte Sultan. Kapısına basıyorlar ya Çiğdem Hanım'ın. Nasıl 5 saniyede çıkacak? Aslında doğru söylüyor. Doğru. Gece yarısı uyku saatinde. Nasıl 5 saniyede kapıyı açıyor, hızlıca çıkıyor. Peki bu Çiğdem Hanım'la ilgili her şeyin işin içinde diyor. Ne demek istiyor Kervan Bey sizce Çağrı Bey?
Dün sosyal medya hesabında gerçekten güzel konuştu Kervan Bey. Ben şunu da yineliyorum. Biz Kervan Bey'le telefonla konuşmuştuk. Ama dün her şeyi açık açık söyledi sağ olsun. Ferdi Bey de oradaydı. Biz de yayındaydık. Bence bir şeyleri biliyor. Artık bunları söyleyecek diye tahmin ediyoruz. Çünkü bir algı yaratılmaya çalıştı. Hatta sosyal medya yayında şöyle bir şey de söyledi. Siz de beni de kastederek sen de olayın içindesin derken acaba Tuğyan Hanım beni olaya nasıl dahil etti kafasında, beni nasıl kötü gösterdi gibi düşünüyoruz. Bence Kervan Bey artık bazı şeyleri dile getirecek yani.
Dile getirecek o. Bir devam edelim.
Saniyede nasıl insan çıkacak? Ya öyle bir şey mi var? Eğer plan olmasa bu nasıl?
Bir saniye ya, iki saniye.
Ya 2 saniyede çıkıyor. Yanlış anlamayın da. Tuğyan da kim?
Aynen öyle abi, yok yok, doğru.
Tuğyan benim yanımda eğer, özür dilerim, eğer olmasaydı benim baş tacıydı. Bak 51 gündür canım yandı. Savcı bey, savcı hanım ya beni çağırsın. Bak gerçek Tuğyan'ı biliyor. Bak beni her şeyler yapmış. Bir şey kalmamış bana yapmasın. Bakın benim üç çocuğum var. Çocuklarım Tuğyan'ı mı diyesin anlıyor. Yazıklar olsun bana.
Allah seni kurtardı Kervan abi. Yemin ediyorum.
Abicim ben biliyordum bunları. Bak bunlar azdır. Siz bazı şeyler bilmiyorsunuz. Bak şimdi
Tabii tabii, senin bildiğin onda birini biliyoruz biz.
burada açıklamak istemiyorum. Burada açıklamak istemiyorum. İstiyorum yerinde konuşayım. Bu Tuğyan var ya, bu Tuğyan bak canı az ona diyeyim. Şeytan az ona diyeyim. Bak Çiğdem'le mesajlarım var. Tuğyan'la ne yazmışlar, ne etmişler, ne yapmışlar. Hepsi bende var.
Eldiven yapmışlar.
Bak o annesi öldürmek istese ben de kesinlikle öldürmeyi istemiş.
Gülcan
Ama Tuğyan'da çok caniler gördüm. Çok şeyler gördüm. O öyle böyle değil. Bak burada anlatamıyorum. Tuğyan benimleyken benim yanımda bir erkek bahsetmiyordu. Neden? Bir erkek onu aramıyordu. Benim yanımda kendi hoca yapmıştı.
zaten millete de mesaj